Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün turuncuya dokunmak ya da yok. Yeşile dokunmak yasak. Amacımız ise amacımız ise bu kovaya su doldurmak. Hadi başlayalım. Çimenlere dokunmadan gitmeliyiz. Tabii ki de yağmur olmadığı için. Aa, blokları koyabilirim, kırabilirim. Dur bir ne? Aa, git lan, git lan. Aa, bana yol açtı. Teşekkürler. Hoppa. O suyu nerede bulabiliriz? Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Suyu aldığımda video bitiyor.